<laughs> Samet oku yazdığını. Ne? ne? Muhammed. Sümerler ikimiz ilk şey zalalara. İlk, i̇lk ne? Yazılı atmış mı? Hayır. Hiç etmedi. Evet. Neydi antlaşmanın adı neydi? Kardeş. Kimle kim arasındaydı? Hidit. Lusuz. Evet. Kaç yılında? E 1280. Yaz oraya <laughs> hatta not olsun. Milattan önce. Samet yazdığını oku. Tamam. Anne. Sonun çok soğuk Abi de sende. Abi. Şu hepsini yaparsam. Şu dekoratı ödevi bitirsem. Sofi yani. Evet. Dinlenebilirsin o zaman. Dört yüz. Hayır anneciğim dört dersini dört bir bitir. Anne bu sayfa bizden yapalım ne kadar var? He? Hiç.